Merhaba sayın meslektaşlarım. Bugün 4Sight Eye Surgeons kanalında fakoemülsifikasyon katarakt cerrahisinin ikinci videosunu çekeceğiz. Bu videoda ben sizlere viskoelastik verme ile ilgili trikleri anlatacağım ve devamında asıl olarak kapsüloreksisi nasıl yapmalıyız bundan bahsedeceğim. Evet, o zaman slaytlarımıza geçecek olursak. Şimdi eğer matür bir katarakla karşı karşıyaysanız, eğer bir brunesen katarakla karşı karşıyaysanız ya da belirgin bir kortikal katarakt söz konusuysa, eğer kapsülü net seçemiyorsanız bu durumda kesinlikle kapsül boyasını kullanmanız gerekir. Kapsül boyası kullanmadan önce içeriye bir hava vermenizde fayda var. Çünkü ön kamerayı havayla doldurduktan sonra kapsül boyasını verirseniz hem endotelle teması engellersiniz hem de boyanın kapsülle temasını arttırırsınız ve böylelikle daha efektif bir biçimde kapsülü boyamış olursunuz. Bunun devamında ben şahsen ön kameraya sulandırılmış jetokain veriyorum. Jetokaini 1'e 4 oranında sulandırarak kullanıyorum. Çoğu hastada 1'e 4 oranında sulandırılmış jetokain yeterli anesteziyi sağlayacaktır. Böylelikle topikal artı ön kamera anestezisiyle hastayı rahatlıkla ameliyat edebilirsiniz. Yeniden bir konjonktival kesi yapıp bir subtenon yapmaya gerek kalmaz. Hem zamandan tasarruf etmiş olursunuz hem de postop hastanız daha iyi bir kozmetik görünümle sizin karşınıza gelir ve aynaya baktığında "Aa, sanki hiç ameliyat olmamışım gibi" diye der ve buna da tabii ki sevinir. Bunun devamında viskoelastiğimi veriyorum. Bakın bunların hepsini side port'tan yaptım. Viskoelastiği verdikten sonra ben şahsen ana kesimi gerçekleştiriyorum. Bunun da nedeni viskoelastiği verdikten sonra daha dengeli bir ön kameraya girmek istiyorum. Böylelikle ana keside ekstra risk almamış oluyorum. Fakat herhangi bir kesi yapmadan ilk kesiye ana kesiyle başlamak da mümkün. Bunlar farklı cerrah tercihleri arasında. Siz de bunlar içerisinden birisini tercih edeceksiniz ve süreç bunu belirleyecek. Gelelim viskoelastiği nasıl verdiğime. Viskoelastiği verirken başlangıçta biraz veriyorum. Önümü boşaltıyorum. Böylelikle önümde bir alan oluşturuyorum. Rahatlıkla artık ilerleyebilirim. Eğer birdenbire en uca gideyim, viskoelastiği vereyim derseniz belki bu viskoelastik kanülünü ön kapsüle değdirebilirsiniz. Ön kapsülü perfore edebilirsiniz daha ameliyatın başında ve bu daha zor bir ameliyat gerçekleştirmenize neden olabilir. Başlangıçta dediğim gibi Bir miktar içeriye giriyorum ve hemen biraz viskoelastik verip kendimi güvene alıyorum. Daha sonra biraz daha ilerliyorum ve viskoelastiğimi daha ileriden vermeye başlıyorum. Viskoelastiğimi verirken bakın özellikle havalı bir hastada bunu çektim ki daha demonstratif olsun diye. Havam giderek ön kameradan ayrılıyor. Ben de kanülümü direkt giderek geriye çekerek viskoelastiğimi vermeye devam ediyorum ve ön kamerayı tamamen dolduruyorum. Burada ön kamerayı taşırmaya çalışmıyorum. Ön kameradan viskoelastiği taşırıyorsanız bu durumda çok fazla viskoelastik verdiğiniz anlamına gelir bu ki bu da göz içi basıncını çok fazla yükselttiğiniz anlamına gelir. Eğer mesela advanced bir glokom hastasına katarak cerrahisi yapıyorsanız bu tablo hastanın biraz daha nöron kaybına gitmesine neden olacaktır ve belki görme alanında ekstra bir kayıpla postop karşılaşabilirsiniz. Bu yüzden mümkün olduğunca taşırmadan sadece ön kamerayı doldurarak bu işi yapmanızı öneririm. Bu aşamada kohezif viskoelastik kullanıyorum. Eğer hastamda guttat varsa bu durumda önce bir dispersif verip endoteli koruyup dispersifin altına kohezif verebilirsiniz. Bu yöntemin de ismi soft gel yöntemidir. Soft gel yöntemi dediğim gibi Fuchs hastalığında eğer elinizde dispersif bir viskoelastik varsa uygulayabilirsiniz. Devamında kapsüleks'e artık geçeceğim. Ben kapsüleks'e geçerken her zaman başlangıçta kistotom kullanırım. Ancak bunu direkt kapsüleksis forceps ile başlamak da mümkündür. Fakat ben şahsen kistotom kullanıyorum ve ilk kapsülotomimi tam santralden yapıyorum. Bunu nasıl yapıyorum? Bir kere gözü kolibri ile tespit ediyorum. Kolibriyi sideboard'dan içeriye sokup gözü tespit etmeniz mümkündür. Tabii konjonktivayı da tutabilirsiniz ama bu durumda hasta postop subkonj kanamayla karşınıza gelir ki hasta tabii ki daha iyi bir kozmetik sonucu daha iyi bir cerrahi olarak düşünür. Bu yüzden mümkün olduğunca konjonktivayı daha az travmatize etmeniz sizin hasta gözünde daha iyi bir cerrah olduğunuz anlamına gelir. Bu yüzden bakın buradan tutmuyorum, dikkatinizi çekiyorum. Tutarsanız burayı kolibriyle burayı tutarsanız o zaman ameliyatın sonunda burası sızdırır. Yara konfigürasyonu bozulur. Bu yüzden sadece kolibrimin ucunu içeri sokuyorum ve gözü sabitliyorum. Bakın gözü kesinlikle sabitleyin. Çünkü hiçbir zaman hastanın oynatmayacağını garanti edemezsiniz. Siz kapsüleks'e başlarken hasta birdenbire gözünü oynatırsa kapsüleksiniz perifere kaçabilir. Bu yüzden gözü sabitlemeniz, globu sabitlemeniz önemlidir. Daha sonra bakın dikkatinizi çekiyorum. 3 fotoğrafı özellikle yan yana koydum. Bakın hepsinde korneal Purkinje'nin olduğu noktadan İlk kapsülotomi yapıyorum. Korneal Purkinje'nin olduğu nokta kapsülün aşağı yukarı tam santral noktasına denk gelir. Buradan eğer kapsülotominizi yapıp buradan flebinizi oluşturursanız çok kolaylıkla daha sonrasında gerçekleştirebilirsiniz. Gider periferlerden bir yerden ilk kapsülotominizi yaparsanız bu durumda daha zor bir kapsüloreksis yapmak zorunda kalırsınız. Kapsülotomi yaptım. Ve devamında ne yapıyorum? Bakın kistotomların kenar kısmı daha kesindir. Bunlar sonuçta insülin iğnesinin ucunun kıvrılmış hali. Bunun kenar kısmı daha keskindir. Kenarıyla şöyle yana doğru çekiyorum. Yana doğru hafif çektim. Sonra ucu ise künttür bunun. Ucuyla ileri doğru götürdüm. Pardon, ileri doğru götürdüm ve şöyle bir kendime flap oluşturdum. Bu flap gayet artık kapsüloreksis forceps ile tutabileceğim bir flap. Sonra kapsüloreksis forcepsimle reksisime başladım. Reksisimi yaparken hep bakın üstüne yatırarak ve bileşke yerine yakın noktadan tutmaya çalışıyorum. Bileşke yerine yakın noktadan tutarsanız daha uzun bir manevra kabiliyetiniz olur. Şu alan, dikkat edin bakın buraya, şu alan reksisi daha kolay manipüle edebileceğiniz alandır. Yine bakın tam kesinin altında reksisi daha kolay tutabilirsiniz ve manipüle edebilirsiniz. Ancak bakın tam tersine kesinin şu kenar noktalarında, şuralarda reksisi daha zor tutarsınız. Bu yüzden mümkün olduğunca üst tarafta tabii daha rahat hareket edersiniz. Ancak daha sonra alt tarafta hareketinizi yaparken kesinin olduğu noktaya reksisini getirip buradan yeniden tutup devam etmeye çalışmanız daha mantıklıdır. Böylelikle daha zor tutmazsınız, daha kolay tutarsınız ve daha rahat manipüle edersiniz. Merkez noktanız zaten burası ve buradan bir çap, yarı çap alıp şöyle bir dairesel reksis yapmış olursunuz. Burada şunu söyleyeyim, reksisiniz aşağı yukarı 5,5 milimetre civarı olmalı. Bunu nasıl hesaplayabilirim derseniz, white to white'lar genel olarak insanoğlunda 12 milimetre civarındadır. Bunun yaklaşık yarısını alırsanız, yani şurası merkez nokta olmak üzere şöyle bir reksis sizin aşağı yukarı tam olarak işinizi görecektir ve mükemmel bir reksis olarak karşınıza çıkacaktır. Ölçme babında da bunu yapabilirsiniz. Bu videoda sadece standart bir reksisten bahsetmiş olacağım ve birazdan zaten cerrahi videolarda anlattıklarımı daha iyi anlamış olacaksınız. Daha sonraki videolarda tabii komplike vakalarda neler yapabiliriz, perifere kaçmış bir vakayı nasıl kurtarabiliriz, bununla ilgili videolarda çekeceğim. Şimdi gelin vakalarda reksis nasıl yapılır bundan bahsedelim.
Ön kamerayı hava ile doldurdum. Boyamadan önce havayla doldurduğumda endoteli de korumuş oluyorum. Boyanın da kapsüle daha iyi temas etmesini sağlıyorum. Daha sonra kapsülü boyadım. Şimdi viskoelastiği vermeden önce sulandırılmış jetokainle ön kamerada bir anestezi sağlamış oldum. Daha sonra viskoelastiğimi vereceğim. Bu aşamada kohezif viskoelastik tercih ediyorum. Eğer Fuchs tablosu eşlik ediyorsa bu durumda soft gel tekniğini uygulayabilirsiniz. Bakın biraz verdim, sonra ileri gittim. Ön kamerayı doldurarak viskoelastiğimi geriye çektim ve taşırmadan tamamen ön kameramı doldurdum. Böylelikle basıncı çok fazla arttırmamış oldum. Eğer taşırırsam basıncı çok fazla arttırdığım anlamına gelir. Daha sonra ilk dersimizde işlediğimiz gibi ana kesimizi yaptım ve artık kapsüleksi yapacağım. Bakın her zaman diğer elimle gözü sabit tutuyorum kolibrimle ve kapsüleksise başlarken tam Purkinje'den ilk perforasyonumu gerçekleştiriyorum. Yana çekiyorum ve küçük bir ilk flebi oluşturuyorum. Daha sonra çevirerek ve üstüne yatırarak kapsüloreksisime başlıyorum. Burada mümkün olduğunca daha önce konuştuğumuz gibi tehlikeli zonlardan uzak kalmak lazım. Bu zonlarda kapsülü yeniden tutmak zor olur. Çevirerek ve üstüne yatırarak kaç kez gerekiyorsa o kadar sayıda tutarak kapsüloreksisimi tamamlıyorum. Bakın gayet santralize ve aşağı yukarı 5,5-6 mm'lik bir kapsüleksis yaptım. Daha önce de söylediğim gibi burada white to white aşağı yukarı 12 mm'dir insanlarda. Bunun yarısı gibi bir kapsüleksis yapmayı hedefleyebilirsiniz. Bakın gayet santralize bir kapsüleksis sonunda gördük. Bu bir Brunessen katarak örneği. Daha önce boyamıştım bu hastayı. Bakın yine Purkinje'den perforasyon gerçekleştirdim ve flebimi oluşturdum ve çevirerek üstüne yatırarak kapsüleksime başladım. Kapsüleksimi her tutuşumda mümkün olduğunca en köşeden yani bileşke yerinden tutmaya çalışıyorum. Tehlikeli zonlardan uzak durmaya çalışıyorum. Bakın burada mesela tehlikeli zonda bırakmışım ve yeniden tutmak belki bir miktar zorlamıştır orada vakada beni. Ve gözü her zaman sabit tutuyorum ve bu aşamada kolibriden yardım alıyorum. Ve gayet santralize yaklaşık 5,5 mm'lik bir kapsüleksis yapmış oldum. Bu da postop görünümü lensi atmadan önce. Evet, bir başka hastaya geçelim. Bakın yine tam Purkinje'den perforasyonumu yaptım. Flebimi oluşturdum. Yana çektim. Yan tarafı daha keskin unutmayın. Daha sonra yukarı doğru kaldırdım. Flebimi oluşturdum. Yatırarak ve bileşke yerine yakın bir noktadan tutarak kapsüleksime başladım. Her seferinde bileşkeye yakın bir noktadan tutmaya çalışıyorum ve tehlikeli zonlardan uzaklaşarak yeniden tutmaya çalışıyorum.
Tabi duruma göre tehlikeli zonları tutmanız gerekebilir ama zaten süreç ilerledikçe bu zonlardan kendi kendinize kaçındığınızı göreceksiniz. Ve gayet santralize bir kapsüloreksis tamamladım. Bakın bu da lens atmadan önceki hali, gayet santralize, Purkinje'nin tam ortada olduğu bir kapsüloreksis görüyoruz. Teşekkürler. Bu videoda kapsüloreksisten asıl olarak bahsetmiş olduk. Bir sonraki videoda hidrodiseksiyona geçiş yapacağız ve her videoda bir basamağı konuşarak katarakt cerrahisinde tüm basamakları tamamlamış olacağız. Umarım bu video serisi sizler için faydalı olacaktır. Seyrettiğiniz için teşekkür ederim.